Merhaba arkadaşlar. Bir karekök hesaplama videosu çekmiştim usturlapla. O kadar kötü olmuş ki video. <laughs> Tekrar çekmeye karar verdim. Niye kötü oldu? Çünkü arkadaşlar bu usturlap dediğimiz alet çok ciddi beyin gerektiren bir şey. Yani bunu böyle dinç kafayla veya işte yaptığınız zaman ancak bazı şeyleri anlayabiliyorsunuz. Ben onu gece 12'de çekmişim videoyu zaten. Bütün günün yorgunluğu var. Zaten kafamızda bir sürü başka şey var. O yüzden ben sürekli bunu niye anlattım bu giriş kısmını? Şu yüzden anlattım. Bizim kafamız arkadaşlar orta çağ insanın kafası gibi değil. O insanlar televizyona maruz kalmıyorlar. Cep telefonuna maruz kalmıyorlar. Sürekli hayatın içerisindeler. Sürekli gözlem yapıyorlar. Sürekli usturlabı kullanıyorlar mesela. O yüzden bizim gibi aptal değiller. Bakın gerçekten çok zekiler onlar, eski zaman insanları. Ve bizim zannettiğimiz kadar basit değil. Bilime yaklaşımları da bizim zannettiğimiz kadar basit değil. İşte dünyayı anlama şekilleri de bizim zannettiğimiz kadar basit değil. Bakın şimdi burada bir karekök uygulaması yapacağım. Ne demek istediğimi size anlatacağım. Şimdi bir problem yaratalım arkadaşlar. Problem şu. Kök 3'ün ondalık değerini bulacağız. Yani ondalık değer ne demek? Ondalık değer A bölü 10 şeklinde yazmak demek arkadaşlar. Kök 3'ün A bölü 10 şeklinde yazılabilir halini bulmaya çalışacağız. Çünkü niye A bölü 10 şeklinde yazmaya çalışıyorum? Ona göre mesela bir tarla var. Bir tarlanın mesela kök 3 birim uzunluğundaki kenarını hesaplamaya çalışacağım, değil mi? Kök 3'ü işlemin içine doğrudan alamadığım için arkadaşlar A bölü 10 şeklinde yazabilmem lazım. Şimdi kök 3 nasıl hesaplanır? Şimdi 1 ile 1 çarpılır. 1 ile 1 çarpılır arkadaşlar. 1 çıkar. Olmaz. 2 ile 2 çarpılır. 4 çıkar. Geçti 3'ü. Olmaz. 1,5 ile 1,5 çarpılır. Geleneksel yöntemle nasıl bulunduğunu anlatıyorum şimdi, eğer usturlap olmasaydı. 2,25 çıkar. Olmaz. Biraz daha yukarı çıkartırız. 1,6 ile 1,6'yı çarparız. Ben şimdi bunları böyle kafadan ezbere çarpıyorum ama arkadaşlar bunu böyle geleneksel usulle alt alta yazdığını, işte böyle 16 ile 16'yı çarpacak, hepsini tek tek uzun uzun açarak yaptığını düşünün arkadaşlar. Yani ben şimdi hesap makinesiyle videoyu hızlandırmak için bakacağım bazı değerlere.
2.56 çıktı. Gene yaklaştı. Gene olmaz. Yukarıya doğru gidiyor. Deneme yanılma yaparak gidiyor bakın arkadaşlar. 1.7 ile 1.7'yi çarptı. Sadece kök 3'ü bulmaya çalışıyor bakın bu adam. İkisi gene böyle uzun uzun yazdı onları açarak. 2,89 buldu. 1.8 ile 1.8'i çarptı. Arkadaşlar. 3.24 çıktı. Geçti bu sefer de o değeri. Şimdi yeniden ikisinin arasında bir değer seçmesi gerekiyor. 1,75 ile 1,75'i çarptı. Arkadaşlar. Yani siz mevzuyu anladınız diye bakın biraz daha yaklaştı. Ama gene geçti. 1,74'e düşmesi gerekiyor. Çarpı 1,74. Hemen ona da bakalım. Bu da 3.02 çıktı. Gene hala üstünde kaldı. Bakın bunların hepsini böyle elde var bir bilmem ne bilmem ne. Böyle bütün kağıt sadece kök 3'ü bulmayla gitti yani. Arkadaşlar düşünün yani. Şimdi 1,73 ile 1,73'ü çarptığı zaman bu adam eşittir işte 2,99.2 çıktı. Yaklaştı. Tamam, burada keselim. Kök 3'ü buldu. Bravo. Bir sayfa işlem yaptı. 1,73'ü buldu. Cebirle böyle bulunuyor arkadaşlar. Kök 3. Ama bakın şimdi Usturlap'ta ne kadar bunun pratik ve hızlı olduğunu size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım. Bunu da yan tarafa yapayım. Arkadaşlar Usturlap'ın birçok trigonometri fonksiyonu var dedim size. Trigonometri fonksiyonları Usturlap'ta çok önemli. Biz de bir trigonometri fonksiyonu kullanacağız. Bakın yapmanız gereken işlem sadece kök için değil, bütün köklü sayılar için aynı. Bir dik üçgen kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Üç kenarından ikisi tam sayı olacak. Birisi de kök 3 aradığınız köklü sayı olacak. Bunu sağladığınız takdirde Usturlap'ta bütün köklü sayıların bu şekilde a bölü 10 şeklinde ya da a 10 olmaz Usturlap'ta, a bölü 60 olur. A bölü 60 şeklinde, çünkü 60'lık sayı sistemini kullanıyor demiştik. A bölü 60 şeklinde bütün köklü sayıları yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 1, 2 kök 3 diyebildiğimiz bir üçgen var değil mi? 30, 60, 90 üçgeni arkadaşlar.
Şimdi 1, 2 kök 3'ü oluşturmam için arkadaşlar bakın benzer üçgenlerden yararlanacağım şimdi. Bakın usturlapta şu hipotenüs 60 derece arkadaşlar. Ben bunun hani 30 60 90 olduğunu bildiğim için direkt 30'a ayarlayıp yapabilirim. Ama onu da daha bilmiyorum. Öyle düşünün arkadaşlar. O 30 derecenin o değeri sağladığını da daha bilmiyorum. Bakın hipotenüs 60. Bunu şu 30'a getirmem gerekiyor. Bakın bu 30 derece burada. 30 birimlik yükseklik. Bu 60 ya. Hipotenüs 30'un iki katı olacak şekilde bunu buraya getirdiğimde tevafuken 30 dereceye geldi ama başka bir kök sayıda rastgele bir değere de gelebilirdi. 30'a getiriyorum. Bakın arkadaşlar hipotenüsü 30'un iki katı. Bu alidade dediğim kısım bu kırmızı şey. Bakın 60 yazıyor orada. Burada da 30 ya. 60 30'un iki katı ya. İşte buradaki üçgeni yaptım. 1'e 2. Bakın. Burası 1 birim, burası 2 birim. Bunu buraya getirdiğimde arkadaşlar şimdi de bunu indiriyorum. Kaça geldiğini görmek için. Yani yaptığım üçgen arkadaşlar bakın bu. Yaptığım üçgen bu. Kaça geldi bu arkadaşlar? 52 gösteriyor. 52 üçgenim neymiş benim arkadaşlar? Usturlapta oluşan üçgenim. 60 30 52'ymiş arkadaşlar. Şimdi az önceki o üçgenimizin kosinüsünü yazalım. 1, 2, kök 3. Bunun kosinüsü ne arkadaşlar? Kök 3 bölü 2. Bu kaça denk geliyormuş arkadaşlar yaklaşık olarak? 52 bölü 60'a denk geliyormuş. 2 karşı tarafa attık arkadaşlar. 104 bölü 60 eşittir kök 3'müş arkadaşlar. Yaklaşık. Bunu da sadeleştirelim. 52 bölü 30. 52 bölü 30 arkadaşlar kök 3 sayısının ta kendisiymiş. Doğru mu söylüyorum? Hemen bakalım. Hesap makinemiz var. 50 arkadaşlar 52 bölü 30. Bu kaçmış biliyor musunuz aslında? Ondalık sisteme çevirdim. Gerek yok çevirmeme de. Çünkü ondalık sistem kullanmıyor zaten. Müslüman bilim adamları demiştim. 60'lığı kullanıyorlar hesap yapmak kolay olduğu için. Bu şekilde 1.703 diye sonsuz giden bir sayıymış arkadaşlar. Kök 3 ondalık sistem bana kaç olduğunu söylüyor? 1,732 olduğunu söylüyor ondalık sisteme göre.
Birbirinden çıkartırsak ne yapar arkadaşlar? Binde bir şekilde yaklaştı. Bakın binde bir şekilde yaklaştı kök 3'e. Binde bir yaklaşmakla kalmadı. Bir de ne yaptı arkadaşlar? A bölü B şeklinde, A bölü 60 şeklinde yazdı bana. Zaten ben bunu pratik olarak işlemde yapabilmem için kesir değerine ihtiyacım var. Ben kök 3'ün kesir değerini bilirsem çok hızlı işlem yaparım. Hele bir de böyle altında <clears throat> çok çarpanı olan bir değer varsa benim yapacağım işlemi iyice kolaylaştırır. Yani 10 yerine 60 olması arkadaşlar işlemi iyice kolaylaştırır. Bunu arkadaşlar benim ibrahimaybek.com diye bir internet sitem var. Bunun usturlap sekmesine bakacak olursanız orada sinüs kadranıyla <clears throat> köklü sayıların hesabı diye birden 100'e kadar bütün asal sayıların karekökünün bulunduğu bir alıştırma var. Merak ediyorsanız onu inceleyebilirsiniz. Şimdi 30 60 90 üçgeni değiştirip biraz daha hiç bilinmedik rastgele bir üçgen yapalım. Daha kafamıza otursun diye. Kök 10'u arıyoruz arkadaşlar. Kök 10 kaçtır? Tamam mı? Gene bir üçgen kuracağız arkadaşlar. Bu üçgenin iki kenarı tam sayı, bir kenarı da köklü sayı olacak. Hipotenüsü köklü sayı olmak zorunda değil. Karşı kenarı veya komşu kenarı da köklü sayı olabilirdi. Ama ikisi tam sayı, birisi köklü sayı olacak. Mantık bu. Şimdi bu dik üçgeni arkadaşlar usturlapta oluşturalım benzer şekilde. Bakın 10, 30. Şöyle göstereyim size. Bakın buradan 10 birim çıktım yukarıdan. Buradan da 30 birim çıktık. Böyle bir açı geldi. Şimdi o üçgeni çizelim. Şimdi o üçgenin açısını da zaten otomatikman bana söyledi mi bu? Söyledi. Kaçmış? 18 derecelik bir açıyla bu üçgen oluşuyormuş. Üçgeni oluşturduk arkadaşlar. Şimdi oluşturduğumuz üçgenin değerlerini yazalım buraya. <clears throat> Bakın. Burası 10. Burası 30. Burası da pardon 30 değil, yanlış yazdım pardon. Yeni değerlerini yazacağım. Şimdi üçgeni uzattım ya arkadaşlar. Oradan kısa değerini de yazarım ama hesap hassasiyetimi düşürür benim. Şimdi yeni değerleri yazıyorum buraya. Burası 60. Şunu indiriyoruz arkadaşlar. 50, 55, 57'den biraz fazla ama 57 yazalım biz. Arkadaşlar. Karşı kenarı da burada.
Kaydırma yapmam inşallah diye bakıyorum şöyle. 19 gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Aşağı yukarı. Şimdi aynı şeyi burada yapalım arkadaşlar. Bunun kosinüsünü yazalım. 3 bölü kök 10 eşitmiş kaça? Arkadaşlar 3 bölü kök 10 eşitmiş 57 bölü 60'a. Arkadaşlar takla attıralım. Kök 10 bölü 3 bölü 3 eşitmiş 60 bölü 57'ye. 3 ile çarpalım. 180 bölü 57 arkadaşlar eşitmiş. Yaklaşık eşit tabii ki. Kök 10'a. Yine sağlama yapalım. Tuttu mu? Ya da ne kadar oranla tuttu? 180 bölü 57. Bu eşitmiş arkadaşlar 3,15. Tabii ben şu anda küçük bir usturlapla bu işlemi yaptığımı unutmayın. Bunun çok daha büyüğüyle de yapabilirdim. O zaman daha da yakın değerlere gelirdi bu. Karekök 10'a hesap makinesi ondalık sistemde 3,162 diyor. Bakın arkadaşlar, kaç işlem var burada? Sadece bunu kurdu. Bir de bu üçgeni kurdu. İki tane işlem var. Bakın 1, 2. İki tane işlemle karekökün değerine şak diye gitti mi? Gitti. En başta ben kök 3'ü bulduğumda kaç işlem vardı? Bir sayfayı dolduracak kadar işlem vardı. Yani işte usturlabın getirdiği işlem pratiği bu arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben size. Yani işte geometriyle matematiği kopardığınız zaman cebirle bazı şeylerin işin içinden çıkmanız mümkün değil. Usturlap insanlara her şeyden önce bu işlem pratiğini kazandırıyordu. Ben ibrahimabek.com'da inceleyecek olursanız bu alıştırmayı birden 100'e kadar köklü sayıların tamamını usturlapla bularak arkadaşlar bir grafik çıkardım ve tamamında arkadaşlar yüzde yarımdan daha yakın bir şekilde köklü sayıların değerini bulduğunu gördüm. Bazılarında bu binde 1'e kadar iniyor. Bazılarında biraz daha fazla. Ama onda da daha hassas ölçümler yaparak daha da yaklaşmanız mümkün. Ama orta çağdaki insana zaten binde birlik bir yakınlıkla bunu bulması zaten yeterli. Zaten günümüzde de hesap makinesi bunu dediğimiz gibi sonsuza kadar gittiği için tam olarak bize söyleyemiyor. O yüzden matematiği pratik anlamda kullanacaksak bize bu kesir gayet de yeterlidir arkadaşlar. Zaten uygulamalı matematiğin teorik matematikten farkı budur. Uygulamalı matematikte arkadaşlar bu şekilde tam sayılar üzerinden işlem yapmanız gerekir diyerek bu videonu burada sonlandırayım arkadaşlar.